Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz tilki nasıl evcilleştirilir? Arkadaşlar tilkiyi evcilleştirmek istiyorsanız ilk öncelikle şuradan, şu bölümden yumurtasını alacaksınız tilkinin. Bu bölümde yumurtasını alacaksınız. Yumurtasını. Sonra buraya gel buraya. Şimdi bunlara vermemiz lazım şeyi, bitkiyi. Kardeşim sen de gel ye. Bakın şimdi evcilleştiler ve çocuklar oldu, gördünüz mü? Bakın şimdi bunu kocaman yapacağız. Tatlı meyveler arkadaşlar. Bu arada bilmeyenler için. Burada hemen yapalım. 5 dakika. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bana koşar arkadaşlar. Tatlı meyveleri de hemen şuradan samanın üstüne basıp alabilirsiniz. Samanın üstünden basıp alabilirsiniz. Şimdi bak bir tane daha yapalım. Hemen sen yiyecek misin? İşte böyle böyle. Yok arkadaşlar, nedenini bilmiyorum, yemiyorlar. Evet gittiler çiftleşmeye ama bakalım. Evet çiftleşiyorlar. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Arkadaşlar tilkinin yavrusunu da şöyle evcilleştirebilirsiniz. Bakın gelip bakın büyüyor, bakın durun. Bakın böyle, bak şimdi kocaman olacak o yavru. Bam. Kocaman oldu. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Güzel güzel yorumlarınızı yapın. Gerçekten küfür etmeye gerek yok. Hatice Gölgöz diye birisi demiş, bot demiş. Saygısız maalesef. Saygısız insanlar çok arkadaşlar. Ali Yardımcı diye birisi de küfür etmiş. Saygısız işte. Hadi kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bolca yorum yapmayı da unutmayın.